Herkese yeniden merhabalar. Football Manager yirmi iki Newcastle kariyerimizin yeni bölümüyle sizlerle birlikteyiz. En son bildiğiniz gibi Villarreal, Burnley ve Wolverhampton karşılaşmalarını oynayarak geçtiğimiz bölümü kapatmıştık. Bu bölümde çift Manchester United maçımız ve Arsenal karşılaşmamız olacak. Aynı zamanda Şampiyonlar Ligi'nde tamam mı devam mı diyebileceğimiz bir bölüm olacak. Bakalım neler yaşanacak, hep beraber görelim. Hemen Manchester United karşılaşmasıyla başlayacağız. Deplasmana gideceğiz. Yarı final ilk ayak maçıyla sahada olacağız. Oyuncularımıza güveniyorum. Ellerinden geleni bence yapacaklardır. Elimizde kalan son kupa bu çünkü. Sahaya çıkın ve elinizden geleni yapın dedik. McTominay'in sarı kart gördüğünü görüyoruz. Tehlikeli bir noktadan serbest vuruş kullanıyoruz. Rovella'nın vuruşu Henderson'ın çelmesiyle korner kazandık. Ön direkte Ronaldo karşıladı. Sancho'da kalan top tehlikeli olabilir. Bruno Fernandes, Rashford sol kanattan iyi geldiler. Vurdurmuyoruz Deste. Harikasınız beyler. Köşe vuruşu kullanıyoruz. Rovella, Nianzou'dan önce yine Ronaldo. Yani hava toplarını vermeyen bir Ronaldo'dan bahsediyoruz. İlginç gerçekten. Luke Shaw geriye kadar döndü. Tuanzebe çok iyi bir stoper. Pogba, McTominay sağ kanada değiştirdi oyunun yönünü. Sancho ile geliyorlar içeriye doğru. İlk defa Ronaldo'dan hava topu aldık. Rashford, Sancho tehlikeli geldiler. Dikkat edelim beyler. Aman arkadaşlar, Bruno Fernandes dışarıya vurdu. Ee, bizim için gerçekten çok önemli bir karşılaşma. Kaybetmek istemiyorum açıkçası. Sürekli olarak telkinlerde bulunuyoruz. Hadi arkadaşlar diye. Nianzou'nun ön direkte kafa vuruşu Henderson'da kaldı. Bir an önce mevkilerimize dönmemiz lazım. Sahaya yerleştik hemen hemen. Rovella uzun oynadı. Vlahovic kaleciyle karşı karşıya. Vlahovic vurdu. bir sıfır öne geçiyoruz. Offside olmaması lazım. Golümüz geçerli sayıldı. Deplasmanda United karşısında Şampiyonlar Ligi yarı finalinin ilk ayak maçında bir sıfırlık üstünlüğü kuruyoruz. Şimdi tekrar atak tazeleyeceğiz. Kötü bir orta geldi. Destek alan top. Kingsley Coman, Rovella, Gvardiol açarıyor çocuklar. Geriye kadar döndük. Gvardiol tekrar Coman, Isak dar alanda paslaşmalar yapıyoruz. Willock uzaklardan vurdu. Az farklı dışarıda. Of, oldukça heyecanlı geçiyor. Ben de çok stresli ve heyecanlıyım. Taç kullanacaklar. Sancho, Ronaldo, McTominay, Willock'un mükemmel müdahalesi geldi. Isak, Coman hızlı çıkmamız lazım. Sağ kanattan gelirken Rovella'ya geri dönüyoruz. Nianzou. Çok kritik bir pas hatası yaptık. Ben de şaşırdım. Kala kaldım öyle. Aman beyler dikkat edelim. Wan-Bissaka'da kaldı top. Pogba. Sol kanatta Rashford.
Tuanzebe, McTominay, Maguire sol kanada oynadı yine Rashford. Luke Shaw bekletmeden açtı. Cristiano Ronaldo eşitliği yakalıyor ne yazık ki. Şu ana kadar iki takım da gayet mücadeleci ve iyi bir performans ortaya koyarak gollerini attılar. Elimizden geldiğince ilk yarıyı bu şekilde tamamlayıp ikinci yarıda United'ın oyundan düşmesini bekleyeceğiz. Rovella sağ kanatta Coman. Karşısında Luke Shaw var. Rovella tekrar ceza sahasına kadar girdi. Şutu defanstan döndü. Nianzou. Tekrar Rovella, Bellingham. Bugün sessiz biraz. Araya harika pas geldi. Coman kaçırıyor. Yine bir köşe vuruşu kullanacağız. Rovella topun başındaki isim. Ön direkte McTominay Tarkowski'den önce müdahalede bulundu ve kırk beş artı ikide tamamlandı. İlk yarı sona erdi. Hiç memnun olmadığımızı dile getirip ikinci yarıya da oyuncularımızı gönderiyoruz. Hadi arkadaşlar, bugün sessiz sakin bir bölüm geçirmeyeceğiz. Sessiz sakin bir maç izlemeyeceğiz. İnanıyorum ben çocuklara, bir gol atacaklar, bizi sevindirecekler. Yavaş yavaş oyuncu değişikliklerine de geçmek istiyorum. Coman yerine Trincao'yu alacağız. Isak yerine Cole Palmer'ı alıyorum. Son bir oyuncu değişikliğimiz kaldı. Gerçekten çok iyi tercih etmemiz lazım bu oyuncu değişikliğini. Ben Sean Longstaff'tan yana kullanmak istiyorum şansımı, ama kimin yerine, o çok önemli. Yani ya Ross Barkley'i alacağız ya da Bellingham'ı alacağız. Bence Bellingham'ın yerini alalım. Çok riskli bir hareket orta sahada kendi adımıza. Bakalım faydasını görebilecek miyiz değişikliklerin? Sancho ile geldiler. Çok kritik bir hata yapıyoruz ve iki bir öne geçiyorlar ne yazık ki. Ersin'in orada topu alması gerekiyordu ama alamadı. Canı sağ olsun, çok da önemli değil. Olur böyle şeyler. Manchester United oyunda çok prime bir oyun sergiliyor biliyorsunuz. Anlatmama zaten gerek yok. Biz de olabildiğince karşı koymaya, mücadele etmeye çalışıyoruz. Longstaff, Sergio Dest, iyi geldik. Ah be abicim, sağ köşe sol köşeye vursana. Defanstan kısa pasla çıkacaklar. Bissaka. Pas hatası geldi. Palmer çok iyi vurdu, iki iki. Bravo beyler. Bravo çocuklar. Harika bir hata yaptılar. Harika bir şekilde değerlendirdik. Oyunu aldığımız Cole Palmer'da skor katkısı verdi. Tebrik ediyorum kendisini. Şimdi son dakikalara girdik. Ne bekliyorum? Yine bir hata olabilir veya organize bir atak izleyebiliriz ve üç iki bu maçı tamamlamak istiyoruz. Maçta belki de son pozisyonlar artık. Luke Shaw uzun oynadı, Rashford. Tehlikeli yakaladılar yine bizi. Vurdurmayalım. Geriye kadar döndü. McTominay vurdurma abi. Wan-Bissaka tekrar yerleşeceğiz. Köşeye kadar geldi. Açtırma, açtırma abi.
Of, çok kritik bir pozisyonu zorla çıkardık adeta. doksan artı dört ve iki iki deplasmanda istediğimiz sonucu alamadık. Ama şöyle düşünüyorum. Deplasmanda iki iki hiç de fena bir skor değil. Gayet de güzel bir maç çıkardık aslında. Ben sadece oyuncuları biraz daha ateşlemek adına iyi oynamadıklarını söyledim. Umuyorum rövanş maçında evimizde oynamanın avantajını da arkamıza alarak iyi bir skorla geçmek istiyoruz. Orada genç oyuncuların da değerlendirmeleri tekrar tekrar gelmeye devam ediyor. İçlerinden zaten iki tanesi iyi bir oyuncuydu. İkisiyle de sözleşme imzaladık. Şimdi önümüzde Arsenal deplasmanı var. Gerçekten çok kritik deplasmanlar üst üste geliyorlar ve biz bu periyottan sağ çıkmaya çalışıyoruz. Bizim için de zor bir süreç ama ben yine oyuncularıma güveniyorum. Ellerinden geleni yaparak Arsenal karşılaşmasında da Newcastle'ı yere düşürmeyeceklerdir. En azından beraberlikle ayrılmamız gerekiyor bana kalırsa. Bunun için mücadele etmeye çalışacağız. Evet, Arsenal karşılaşmasına geldik. Branthwaite geri döndü. Ee, cezalı olan oyuncularımızın çoğu kadroya geri döndüler. İlk direkt olarak bu şekilde çıkıp başarılı olmayı ümit ediyorum. Umarım bu maçta bir sakatlık, bir problem yaşamayız. Hadi bakalım, basın sizi çok övüyor. Bu övgülerin hakkını verin çocuklar dedik ve başarabilirsiniz diyerek maça başlıyoruz. İlk pozisyonu rakibimiz oluşturacak Gabriel. İrfan Can'dan pas hatası. Isak offside olabilir. İrfan Can'ın yalnız Arsenal'de olması ilginç. Ee, güzel bir transfer olmuş Arsenal adına. Zaten profili çok üst seviyelerde olan bir oyuncu futbol menajerde. Ama onun yaptığı hata neticesinde deplasmanda bir sıfır öne geçiyoruz. Şimdi ben tempoyu biraz düşürmek istiyorum. Çok yüksekte oynuyoruz normalde bildiğiniz gibi. Bir tık düşürerek biraz daha sakin kalmalarını bekliyorum oyuncularımın. Smith Rowe, Gabriel destek kaptırdılar. Ersin, sakin olalım. Direkt olarak uzaklaştırdı Branthwaite. Madueke şimdi topun sahibi Gvardiol. Uzun oynadı İsak'a doğru. Isak bu maçta ilk golünü attı. Madueke'ye geri döndü. Arka direkte Isak bekletmeden çevirdi ama Ballard'ın bir müdahalesi var. Eğer orada Ballard olmasaydı iki sıfır olabilirdi. Tomiyasu karşıladı. İrfan'da kalan top. ikiye iki yakalandık neredeyse. Ara pası Dest'in kırmızı kartlık bir müdahalesi oldu. Umuyorum kırmızı kart çıkmaz. Çok şükür sarı kartla yetindi hakem. Çünkü gole doğru gidiyor olarak sayabilirdi ve kırmızı kartla oyun dışında bırakabilirdi. Bizim için tehlikeli bir pozisyondu. Süpersiniz beyler deyip moral motivasyonlarını da düzgün tutmaya çalışalım. İlk otuz dakikalık periyotta tamamlandı deplasmanda. İrfan Can'dan tehlikeli bir orta. Gabriel'in kafa vuruşu dışarıya çıktı. Defanstan kısa pasla çıkıyoruz. Nianzou Ersin'e kadar döndük. Gvardiol sağda Coman'dan önce Tavares araya girdi. Kötü bir top kaybı yapıyoruz. Araya güzel paslar düşünüyorlar ama topu kaptırdılar yine Isak.
Harika kaldırdı bence ama Vlahovic değerlendiremedi. Rovella köşe vuruşunu kullandı. Nianzou'nun kafası asfaltta dışarıda. Bravo beyler, bravo. Branthwaite yine dışarıda. Taç kullanacağız. Üçüncü bölgede Bellingham, Gvardiol, Coman. Müdahale geldi. Destek alan top. Tekrar Coman. Orta açabilirse tehlikeli olabilir ama kaptırıyoruz. Hava topunu alalım. Aferin beyler. Rovella, Vlahovic geriye kadar döndük tekrar. Bellingham. Dest. Harika geldik. Dest atabilir bunu. Abi nasıl kaçırıyorsun? Gözünü seveyim Dest. Olsun, moral bozmuyoruz. İyi bir ilk yarıyı geride bıraktık. Hiç memnun olmadığımı dile getireceğim. Ve süpersiniz diyerek ikinci yarıya çıkış yapacağız. Yine korner kullandık tehlikeli bir noktada ama yine değerlendiremedik. Bu maçı kazanırsak yetmiş yedi puanımız var bu arada sevgili arkadaşlar. En yakın rakibimizin seksen üç puanla ikinci sıradaki yerini koruduğunu görüyoruz. Tehlikeli bir atak olabilir. Isak offside olması lazım. Aşırtma denedi zaten, kaçırdı. Rovella ile köşe vuruşu kullandık. Yine uzaklara vurulan bir kafa vuruşu. Çok fazla hava topu harcıyoruz ya. Yani hiç kafa atamıyoruz ki. Toplarda böyle bir zafiyetimiz var. Şimdi yavaş yavaş oyuncu değişikliklerine de gidelim. Bu sefer Vlahovic'i köşeye alıp Cole Palmer'ı içeriye alıyorum. Joe Willock'u sol defansif kanada attık. Francisco Trincao'yu da sağ defansif kanada atıyoruz. Umuyorum bu oyuncular bize güzel bir skor katkısı verebilirler. İlk seksen dakikada geride kaldı. Arsenal de yoruldu. Biz de yorulduk. Beklentimiz en azından maçın lehimize bitmesi. doksan artı üç ve evet, maçın son düdüğü geldi. Aferin çocuklar deyip bu maçı da geride bırakıyoruz. Evet, Avrupa Kupası'na katılım hakkımız kesinleşti. Şunun temsilcisini bir kovduralım. Sözleşme tabii ki isteyen oyuncularımız var. Ben sadece Newcastle kariyeri yapacağım için böyle çok rahat bir şekilde temsilci kovdurabiliyorum. Tabii bunun dezavantajları da var. Onu da söylemiş olayım. Yani kovdurduğunuz temsilcilerin temsil ettiği oyuncuları ileride takıma kazandırmak istediğiniz zaman temsilciler bunu unutmuyorlar ve size olabildiğince zorluk çıkarmaya çalışıyorlar. Böyle küçük bir nüans olarak sizlerde kalsın. Bilmeyenler için de anlatmış olalım. Şimdi çok kritik bir karşılaşmaya çıkacağız. Gerçekten bizim için çok önemli bir maç olacak. Gönül istiyor ki tabii ki de e, galip gelelim. Finale uzanalım. E, gerçekten çok mutlu olurum eğer finale uzanabilirsek. Uzanamazsak da tabii ki canımız sağ olsun. Elimizden geleni yapmış bir şekilde veda ederiz. En azından boynumuz bükük olmaz. Yani Manchester United'ı anlatmama gerek yok. iki üç bölümdür sürekli olarak anlatıyorum. Hem ligimizde liderler hem de Ronaldo faktörlerine sahipler. E, Ronaldo'nun da çok üst seviyelerde çok üst performans göstererek oynadığını zaten hem görüyorsunuz hem de biliyorsunuz. Normalde gerçekte Ronaldo bugün ayın on beşi, mesela Şubat'ın on beşi, bugüne kadar pek fazla bir şey yaptığını söyleyemem. Elit seviyedeki gençlerimiz gösteriliyor. Aaron aslında güzel çıktı ama sonraki raporları kötü çıktı. Bu Koeman'dan sorunu çözmesini isteyelim. O da çözemedi. Evet, Dest'in şikayetlerine sezon bitsin. Sezon bitiminden sonra ilgileneceğiz diye söz verdik. Hazır mıyız abi? Çok önemli bir karşılaşma. Yedeklerime bakıyorum. Öncelikle Tarkowski'yi alacağım bir kere buradan. Oraya bakalım. Yani sol bek mantıklı olabilir. Bogle de var. Ee, ya Ross Barkley ya da Isaac Hayden alacağız. Ben Isaac Hayden'ı tercih etmek istiyorum. Kondisyon problemimiz yok. Hadi arkadaşlar deyip maça çıkacağız. Şöyle bir bismillah çekeceğiz. Sahaya çıkın ve bu maçı taraftar için kazanın. Buraya finalist olarak dönün dedik. Newcastle Manchester United yarı final ikinci ayak karşılaşması başladı. Bakalım neler izleyeceğiz. Tehlikeli bir noktadan serbest vuruş kullanacaklar. Rashford oyuna girdi. Ersin, Ersin, aman diyeyim Ersin. Helal olsun. Köşe vuruşu kullanacaklar. Dikkatli olalım. Branthwaite karşıladı. Vlahovic'le kontratak şansı iki iki yakaladık United'ları. Uzun bir top gönderiyoruz ama Williams bizden önce davrandı. E A ile başlayacaklar. Uzun bir top bizde kalsın be. Çok güzel oldu. Rovella, Vlahovic, İsa gör artık. Geriye kadar döndü. Isak hiç açı yok vurmak için ve mükemmel bir müdahale geldi Williams'tan. Umarım penaltıdır ki zannediyorum penaltıdır. Heyecan bende dorukta arkadaşlar. Yerimde duramıyorum. Penaltı kararı çıktı. Vlahovic'e güveniyorum. Vlahovic'e inanıyorum. Bu golü atacak bu arkadaş. Çok güzel bir şekilde köşeye yerden klas bir vuruşla golümüzü atıyoruz. bir sıfır öne geçiyoruz. Bravo beyler, bravo. Köşe vuruşu kullandık. iki sıfır oldu. İşte budur be. Uf, İnanılmaz rahatladım şu an. Çok çok rahatladım. Harika bir oyun ortaya koyduk. İlk yirmi dakika içerisinde ve iki sıfırlık üstünlüğe ulaştık. Kariyeri açarken şöyle bir şey söylemiştim sizlere. Newcastle kariyeri zaten sizin istediğiniz bir kariyerdi. Anketler sonucunda biz bu kariyeri açmıştık ve hedef olarak demiştik ki eğer Şampiyonlar Ligi'ni kazanırsak kariyerimizi kapatacağız. üç sıfır oldu bu arada. Orada ters bir ayak oldu sanırım. Varane Vlahovic'e vurdurmak istemedi. İstemeden ayağını soktu. Tekrar izleyelim. Kariyerle alakalı anlatımlara geri döneceğim. Madueke'ye güzel bir top. Yerden bir pas. Varane Vlahovic'e gelmesin diye ayağını uzatmış ve terse gol olmuş. Şimdi ne demiştik? Newcastle anketler sonucunda açılan ve hedef olarak Şampiyonlar Ligi belirlenen bir kariyerdi bizim için. Eğer Şampiyonlar Ligi'ni ikinci sezonda Premier Lig olmasa bile kazanırsak kariyerimizin sonuna gelmiş olacağız sevgili arkadaşlar. Benim için gerçekten çok çok güzel bir tecrübeydi. Ben bu kanalda ilk defa çok büyük bir takımla, çok büyük bütçelere sahip bir takımla böyle bir kariyer yaptım. E, arada bunları da deneyimlemek gerekiyor bence. Ben çok keyif aldım şahsım adına. Umarım siz de çok keyif alıyorsunuzdur. Fazla da lafı uzatmıyorum. Kariyerimize tekrar odaklanalım. Uzun bir top geldi. Branthwaite karşıladı. Coman, Bellingham, Dest, Gvardiol, Rovella, Mateus daha hızlıydı. Atak tazeleyeceğiz. Bellingham, Nianzou sağda Coman oynadı. Kafayla indirilen top. Isak tekrar Coman sol köşeye doksana inanılmaz vurdu. dört sıfır yakalıyoruz. Adeta Newcastle show yapıyoruz. Aha, şimdi bana diyeceksiniz ki ya hocam sen niye baştan beri dört dört iki oynamadın? Yani ben de bilmiyorum gerçekten. Sonradan aklıma dank etti. Gerçekten bitiricilik problemlerini çift yaratıcı forvetle dört dört iki ile güzel bir şekilde çözdüğümüze inanıyorum. Tabii bazı maçlar var yani altmış yetmiş şut çekiyoruz yine gol atamıyoruz ama en azından bir şeyleri daha aştığımıza inanıyorum ben. Ronaldo'nun kafası dışarıya çıktı. Şimdi ufak ufak sevgili arkadaşlar tempomuzu düşüreceğiz. İstiyorum ki oyuncularım daha düşük tempoda oynasınlar. Biraz daha sakin olsunlar ve maçı bu şekilde tamamlasınlar. Hatta şuradan rakip ceza sahasına girmeyi de kaldıralım. Biz çünkü istediğimiz sonucu elde ettik. Ben yirmi dakikada dört gol yiyeceğimize pek ihtimal vermiyorum. Tabii futbol bu, belli olmaz ama sanmıyorum yani. Coman'a çok tehlikeli bir top geldi. Coman, De Gea'dan seken top. Vlahovic'in koşusu var. Bissaka'nın müdahalesi, taç kazanacağız. Bir yandan oyuncu değişikliklerini de gerçekleştirelim. Oyuncularımız gerçekten çok fazla yoruldular. Braithwaite'i böyle alıp aa, onu yapamıyoruz abi. O yüzden hani maça başlarken tereddüt etmiştim. Acaba sol bek alsak mı diye. Ama sanırım halledebiliriz. Ee, buraya Longstaff atacağım yine. üç oyuncu birden değiştirmiş olalım. Rovella, Braithwaite beş sıfır oldu. Manchester United'ı knockout ediyoruz. Harikasınız çocuklar diyorum. Yani buraya kadar gerçekten inanılmaz bir alın teri, inanılmaz bir emek sarf ettik. Sezon içerisinde dört beş adet farklı sistem denedik. Elimizden gelen tüm gayreti göstermeye çalışıyoruz ve beş sıfırlık galibiyetle bunun karşılığını bir nebze de olsa almış oluyoruz. Münih stadyumuna da yerimizi ayırtmışız. Zaferi hak etmiştik zaten diye Soyer'den yorum geldi. Eyvah, Liverpool'da finale çıkan takım olmuş. Abi nasıl karşımıza çıktınız ya? Arsenal'i elemişler. Keşke Arsenal gelseydi diyeceğim ama Liverpool gerçekten çok ciddi bir rakip. Şöyle bir avantajımız var sevgili arkadaşlar. Liverpool Premier Lig'de yapacağımız son mücadele olacak. Kendilerini evimizde ağırlayacağız. O maçta biraz test etmiş olacağız. Yani ne yapabiliriz, ne yapamayız onlara biraz bakmış olacağız. Bir sonraki bölümde muhtemelen Manchester City'yi ben off stream geçerim. Yani üç maç kuralını da bozmak istemiyorum. otuz otuz beş dakikalara da çıkıp sizleri de sıkmak istemiyorum. O yüzden bir sonraki bölümde Fulham, Liverpool ve tekrardan Şampiyonlar Ligi finalinde Liverpool karşılaşmalarını ekranlarınıza taşımaya çalışacağım. Umarım buraya kadar keyifle takip ettiğiniz, keyif aldığınız bir video geride kalmıştır. Buraya kadar bana eşlik ettiyseniz çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek hoşça kalın, sağlıcakla kalın.